Sevgili balık dostları, hepinize merhaba. Şimdi sizlere meşhur benim klasik ikili takımın hazırlanışının görsel video çekimini sunacağız. Öncelikle elimize 60 santim kadar bir misina parçası alıyoruz. Şu boyut yeterlidir. Daha sonra kurşunumuzun bağlanacağı yer ve hırsız olarak hazırlayacağımız iğne bölümü için yaklaşık 20-25 santimden misinamızı kıvırıyoruz. Bu kıvrık olan bölümde şu şekilde bir saç örgüsü gibi misinayı bu hale getiriyoruz. Şu bölüm hırsızın takılacağı kısım, şu bölüm kurşunun takılacağı kısım. Parmağımızı tuttuğumuz yerden bu bölümden bildiğimiz düğümü sağlamlığı açısından 3 kat olarak atıyoruz. Bu 1, bu 2 ve bu 3. Daha sonra misinanın zedelenmemesi için şurayı tükrükten ıslatıp sıkıştırıyoruz. Evet. Şu bölüme kurşunumuzun kurdöndüsünden geçirip bu aralık kısımdan da kurşunu bir kez geçirerek kurşunumuzun buraya sabitlenmesini sağlıyoruz. Bunun bir avantajı da aynı yaptığımız işlemi tersten alır, kurşunu tekrar buradan çıkartırsak bu kurşunun değiştirilmesinde bize oldukça kolaylık sağlar.
Kurşunumuz bu şekilde. Elimizde iki ucumuz var. Biri burada. Diğer kısımda bedenin geri kalan kısmı. Şimdi şu bölüme bağlayacağımız bir iğne kurşun dibe değdikten sonra, ki özellikle uzun tutuluyor, dip balıklarını avlamada bize kolaylık sağlasın. Aynı zamanda da hırsız olarak adlandırılsın. Şu bölüm. Buraya bir adet iğne bağlayacağız. İğnemiz şu anda Owner'ın 2 numara iğnesi. Özellikle çupra gibi, mercan gibi balıklarda güzel bir iğnedir. Uç kısmından bir bölümü kıvırıyoruz. Bu kıvırdığımız bölümü iğnemizin şu bölümüne birleştiriyoruz. Parmağımızdan tutulu vaziyette şu şekilde. Bu kısa olan bölümü buraya koyduğumuz misina ile beraber ve iğne ile beraber tur attırıyoruz. Şu şekil bir kolaylık sağlıyor. Ben pratik olarak bunu 6 veya 7 kez çeviriyorum. Buna alışmışım. Çevirim işlemi bittikten sonra öbür elimize burayı sabitliyoruz. Bu dip kısımda ilk başta kıvırdığımız küçük aralıktan boşta kalan misinayı geçiriyoruz. Daha sonra diğer elimizle bu bölümü sıkıyoruz. Şu kısa bölümden de bir pens yardımıyla, pens olmazsa da diş yardımıyla sıkıyoruz ve şu bölümü bir tırnak makasıyla kesiyoruz. İlk iğnemiz bağlandı.
Daha sonra bu iğneden yaklaşık olarak 22-25 santim kadarki mesafeye şu şekilde bir bukle yapıyoruz. Bu parmağımla tuttuğum yere tekrar ilk baştaki gibi üçlü bir klasik düğüm atıyoruz. Bu bir, bu iki, bu üç. Bunu tekrar ıslatarak düğümü sıkı bir şekilde getiriyoruz. Bu bölümün, düğüm attığımız bu bölümün bir tarafını tekrar tırnak çakımızdan kesiyoruz. Evet. Şu alan bizim ikinci iğnemizin bağlanacağı bölüm. Burayı bedenden yaklaşık olarak 8-10 santim, çok fazla uzun olmasına gerek yok. Yeterlidir. Bu bölüme tekrar iğneye bağlayacağız. Ben bir değişiklik olması açısından şu tür bir iğneyi dip tarafı halkalı bağlama şeklini göstereceğim. Bunu yapabilmek için öncelikle misinamızı delikten geçiriyoruz. Nereye kadar yapacaksak. Sonra bu bölümü tekrar iğneye yatırıp şu şekilde bunu yine ilk baştaki birinci iğnedeki gibi 6 veya 7 kez iğne ve misinanın kendi etrafında dolaştırıyoruz. Ben 6 saydım. Tekrar buraya sabitleyip en baştaki küçük bölümden misinamızın ucunu geçirip tekrar bu olayı sıkıyoruz.
Fazla olan bölümümüzü gene bir tırnak çakısıyla kesip genel görünüş olarak klasik ikili takımımızı tamamlamış oluyoruz. Şu bölüme takacağımız bir kurdöndümüz, onu da göstermiş olalım. Kurdöndünün içinden geçiriyoruz misinamızı. Kendi ekseni etrafında. Burada çok fazlaya gerek yok. 4 kez yeterli. 1, 2, 3 ve 4. Kurdöndünün şu bölümünden, misinamızın daha doğrusu şu bölümden ucumuzu tekrar geçirip burayı hafif sıkıyoruz. Çok daha sağlam olmasını istiyorsanız hafif sıktıktan sonra şu en arkadaki küçük bölümden bu ucumuzu bir kez daha geçirebilirsek şu şekilde ve bunu sıkarsak, evet, bu düğümün açılma şansı hemen hemen hiç yok. Gene fazla olan bölümü tırnak çakımızdan kestik ve gördüğünüz gibi klasik ikili takım hazırlanmış oldu. Hepinize rast gelsin. İyi günler.